Herkese merhabalar. Mavera TV'deyiz. Yunus Emre şiirlerine okumaya ve konuşmaya devam ediyoruz. Bu üçüncü programımız olacak. Bugün yine bir Yunus Emre şiirini seçtik. Onun üzerine konuşacağız inşallah. İlim ilim bilmektir şiirini seçtik. Başlayalım direkt şiiri okuyarak. Sonra da üzerine konuşalım inşallah. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin ya niçe okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eri hak bilmez isen abes yere yenmektir. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Şimdi burada ilim vurgusu var bu şiirde. İlimden ariflerin anladığı ne ve bu ilim yolculuğunun nasıl olması gerektiğini düşünüyorlar. Kısaca onu anlatıyor. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Yani diyor ki burada asıl ilim dünyevi bir ilim sahibi olmak değildir diyor. Yani ilim ilim bilmektir derken vurguladığı o. Elbette hani bir alan üzerine bilgimiz olacak, bileceğiz, edeceğiz. Yani mesela bir insan iyi bir matematikçi olacak, iyi bir edebiyatçı olacak. Bu ayrı bir şey. Ama diyor sadece bununla yetinmemen lazım. Nedir ilim? Esasında işte kendini bilmektir. Eğer diyor sen kendini bilmiyorsan bunca okuduğun şey neye yaradı yani? Şimdi burada kendini bilmekten kasıt ne? Kişi, biz daha önceki iki haftada söylemiştik. Vahdedi vücut düşüncesinin, mutasavvıfların düşüncesinin nasıl olduğunu. Yani vahdedi vücudunu varlık haktır. Sen bir tecellinin görüntüye bürünmüş halinden başka bir şey değilsin. Sen yoksun. Hiçlik makamı bu yüzden vurgulanır tasavvufta. Yani kendini bilmekten kasıt, sen kendini bildiğinde kendim dediğin şeyin esasında kendin olmadığını görürsün. Yani sen kendini bildiğinde kendinde bugüne kadar gördüğün benliğin, kudretin, gücün, iradenin hepsinin aslında bir yanılgı olduğunu görürsün. Hepsinin esasında Allah'ın olduğunu, Allah'ın sana bahşettiğini, sana Allah'tan yansıdığını görürsün. Bu anlama gelir.
Kişinin kendini bildiğinde, yani bu şey değildir. Hani ben kendi duygu dünyamı biliyorum. Neye zaafım var biliyorum. Neyin müptelasıyım biliyorum. İşte neyi başarabilirim biliyorum. Ne benim zayıf noktam. Bu değil yani. Bunlar işin böyle teferruatı, deptebesi. Bunları bilmek seni kendinin nasıl bir vehim ürünü olduğunu bilmene seni götürmez. Ama kendinin nasıl bir vehim ürünü olduğunu bilirsen, nasıl bir yanılgıda olduğunu bilirsen o zaten seni diğerlerine götürür. Yani onları zaten o zaman çözmüş olursun. İşte o yüzden diyor ki okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. İşte kendinde bir kudretin, gücün, iradenin, benliğin olmadığını bildiğinde, gördüğünde sen bütün bunların sahibinin hak olduğunu öğrenmiş olursun. Senin okumanın amacının bu olması gerekir. Yani asıl amacın bu olması gerekir. Bu aynı zamanda aslında bir Müslümanca yaşama rehberidir. Yani nasıl? Mesela Allah Kur'an'da diyor ki biz geceyi dinlenin diye yarattık. Sen gece yatağına yatıp uyumaya karar verdiğinde bunun asıl amacının dinlenmek olması gerekiyor. Bunun da asıl amacının Allah'ın geceyi yaratmasındaki hikmeti böyle açıklaması olması gerekiyor. Yani sen Allah geceyi dinlenin diye yarattık demiş. O yüzden ben gece dinleneceğim. Bunu deyip yatman gerekiyor. Yani öyle sabaha kadar ben durayım, gececiyim, çok severim. Bu doğru bir şey değil. Yani özel durumlar farklı tabii. Yani ilim yolcusudur, gece de çalışıyordur falan. O ayrı bir şey. Yani şeyi önemli, amaç. Eğer sen o esas hakikate ulaşamadıysan hayatın boyunca yaşadın ve bitti. O kadar okudun, ettin, işte araştırdın, sordun ama benlik sahibisin hala yani. Bu vehimden kurtulamadın. İşte o zaman diyor bütün ömrün boyunca yaptığın şey kuru bir emek. Yani boşa gitmiş. Bir meyvesini alamamışsın. Kuru demesinin nedeni o yani. Sen evet bir ağaç diktin ama senin ağacın kuru bir meyve vermiyor. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eri hak bilmez isen abes yere gelmektir. Burada da şunu diyor yani Niyazi Mısri diyor ya, savmu salatu hac ile sanma biter zahid işin, insanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Evet, yani ibadet tabii ki edeceksin. Bu senin üzerinde bir sorumluluk yani görevin, farz. Yapmazsan zaten günahı var. Evet okuyacaksın ama bunlarla yetinmeyeceksin ve ayrıca bunları yaptığın için kendini iyi bir konumda görmeyeceksin. Çünkü sana bunları bahşeden zaten Allah ve bunların seni bir noktaya götürmesi gerekiyor. Bu noktaya götürebilmesi için Niyazi Mısri Hazretleri'nin deyimiyle irfan sahibi olman lazım. İrfan nedir? Ne olursa olsun onun hikmetine vakıf olmaktır. Hikmetine vakıf olan kişi onun arkasındaki özü görür. Gerçek faili görür. Yani orada hakkı görür. Her neye baksan hakkın veçesi oradadır diyor Kur'an-ı Kerim'de. Onu görebilmen lazım. Onu görebilmenin nedeni, şimdi yolu irfan sahibi olmaktan geçer. Kur'an bunu diyorsa demek ki onu görebilirsin. Sen göremiyorsun diye o orada yok değil. Sende bir problem var. Senin gözünde bir problem var. Gözünün önünde bir toz var. O toz senin görmeni engelliyor. İşte o toz senin benliğindir. Eri hak bilmez isen abes yere gelmektir. Bu da şu, yani biraz tasavvuf karşıtlarına da dokundurmadır. Zaten devamında hocalara laf atıyor. Erden kastettiği, biz bir önceki iki programda da yine bu er vurgusu vardı. Mürşitlerdir. İnsanı kamildir. Sen mürşidin hakikatine varamadıysan onun hak olduğunu bilmezsin. Onun hak olduğunu bilmezsen tamam uğraşıyorsun ama hakka düşmanlık ediyorsun. Yani düşmanlık ettiğin hak Kenan Rufai'nin olması lazım. O da şey der yani, Allah bir kuluna azap vereceği zaman onun gönlüne ehlullah düşmanlığı yerleştirir. Yine arifler der ki bir kula helak geleceği zaman onu dünyada Celaleddin Rumi'ye çattırırlar. Yani işte Mevlana düşmanlığı yapar. Şimdi ariflerin hak olduğunu bilmiyorsun ama kibrinden dolayı bilmediğini de bilmiyorsun. Bunun da farkında değilsin. Ne yapıyorsun? Düşmanlık yapıyorsun. Normal şartlarda bir insanın bir arife düşmanlık etmesi için bir neden yok ki. Yani ariflerin bir kişiye somut zarar verdiği nerede görülmüş? O senin kibrinin seni yönelttiği bir şey. Yani sen o hıncını niye ariflerden çıkarıyorsun? Çünkü kibrin seni batıl çukurunda oyalıyor. Sen o yüzden bir batıla düşmanlık etmiyorsun. Çünkü o batıl her şey senin meşrebin oluyor. Senin meşrebince sana yakın oluyor. Sana yakın olmayan şey hakikat. Çünkü sen batıl çukurundasın. O yüzden hakikate düşmanlık ediyorsun. Senin hakikate ettiğin düşmanlıkta kendisini işte erlere, yani mürşitlere, ariflere, insanı kamillere mürşitlik düşmanlık şeklinde gösteriyor kendisini. Kişi kendi meşrebinden olana düşmanlık etmez.
Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Şimdi burada eliften kastettiği tekliktir. Yani elif, İbn Arabi'nin vahdet-i vücudu anlatırken de kullandığı bir harf metaforu vardır mesela. Orada şunu der İbn Arabi. Aslında harf tektir, o da eliftir, esas harf. Diğer bütün harfler elifin farklı surette, farklı görüntüde görünmesinden ibarettir. Burada da kastettiği eliften İbn Arabi'nin de kastettiği odur. Vahdettir. Yani vahdet düşüncesidir. Vahdet inancıdır. Vahdet bilgisidir. Yani teklik, birlik. Varlık birdir. Başka varlık yoktur. Bütün bizim varlık dediğimiz, varlık zannettiğimiz, varlık addettiğimiz her şey o tek varlığın farklı suretlerde tecelli etmesinden ibarettir. Bunu mesela şöyle de bir metaforla anlatabiliriz. İşte elimde bir fener tuttuğumu düşünelim. Karanlık bir ortamda olduğumu düşünelim. Bu fenerin kırmızı bir ışığı olsun. Ben bunu döndürüyorum elimde. Gördüğümüz bizim bir tane kırmızı ışığın dönmesi. Ama ben bunu hızlandırıyorum. Çok hızlı döndürmeye başlıyorum. Döndürüyorum, döndürüyorum böyle. O en hızlı bir şekilde döndürdüğümde karanlık bir ortamdayım. Karşımdaki insanın göreceği kırmızı bir daire olur. Böyle ben bunu döndürdüğüm için kırmızı bir daire görür. Şimdi benim kırmızı daireye sahip olabilmem için işte 360 tane kırmızı ışığa sahip olmam gerekiyor. Ama benim elimde bir tane kırmızı ışık var. Yani gerçek olan orada varlık sahibi olan aslında bir kırmızı ışık. Diğer 359 kırmızı ışık nokta o bir kırmızı ışığın yansıması, o yansımadan ibaret. Esasında o çokluk birlikte toplanıyor, cem ediliyor. Yani gördüğümüz çokluk esasında bir yanılgı. Gerçekte var olan tek bir kırmızı ışık. Bu kesret, vahdet, çokluk, teklik ilişkisi hani bu şekilde anlaşılmalıdır. Kişi de Hakk'a ulaşmak için vahdet ehli olmak zorundadır. Dört kitabın manası bellidir bir elifte derken Yunus Emre yani şunu diyor, yani bütün o ilahi vahiy, kutsal kitap esasında insana vahdeti anlatmak için gönderilmiştir. O bütün kutsal kitabın en temelde anlattığı şey vahdettir. İşte kul huvallahu ehad mesela. Sen elif dersin hoca, manası ne demektir derken de kastettiği zahiri ilim erbaplarıdır. Yani şimdi Yunus Emre'nin böyle bir yönü var. Yani Yunus Emre aslında o klasik tasavvuf anlayışına bu dizeleriyle yıkmış bir adamdır. Çünkü aynı zamanda protesttir. Protest şiirleri vardır. İşte hocalara laf atar. Ahir zaman şeyhleri der mesela. İşte mesela işitin ey ulular, ahir zaman olusar. Sağ Müslüman seyrektir, o da ol da güman olusar. Yani sağ Müslüman artık diyor öyle yok. Bunlar çoğu Müslümanım diyen ama Müslüman olmayan kişiler. Bu protest bir duruştur. Gitti beyler mürveti, binmişler birer atı, yediği yoksul eti, içtiği kan olusar. Şimdi muazzam bir şeydir, protest dizedir. Müthiştir. Yunus Emre'nin böyle bir yönü de vardır. Bu aslında genel olarak ehlullah'ın, ariflerin tavrıdır, yönüdür. Yani şimdi bugün çok görüyoruz onu. İşte efendim tasavvuf ehli tekkede oturacak, sürekli zikirle iştigal edecek. Bir meydana çıkmaz, kavga etmez, mücadele etmez falan gibi bir algı vardır. Bu algıda ciddi bir kesimin savunduğu bir görüştür. Hatta işte Osmanlı'nın falan gerilemesinde hani buna yorarlar. Bu zırvadır yani. Ehlullah'ın öyle bir şey yoktur. Söz söyler, sözünde kavgasını verir. Yeri gelir meydanda kavgasını verir. Şimdi mesela İsrail Filistin'e bir soykırım uyguluyor. Meşhur İzzettin El-Kassam bir Şazeli şeyhidir. Şeyh Şamil meşhurdur. Osmanlı'da Yeniçeriler, Yeniçeri Hoca Bektaşi'dir. Padişahların içinde vardır. İşte mesela Şazelilik dedik, Abdülhamit Şazeli ile yakındır diyelim. Yani sultanların intisabı klasik bir halkın intisabı gibi olmuyor ama Şazeli'dir yani Şazeli denir. Bunun gibi yani çok, çok var. Bu saymakla bitmez. Çok fazla şehit vardır. Yani savaşmışlardır. Hiç yani o konuda. Yunus Emre'nin de şiirlerinde mesela biz bunu görürüz. Protest bir duruş vardır. Sözünü esirgemez. Kafire de laf atar. İşte gitti beyler mürveti. Yediği yoksul eti, içtiği kan olusar der ki zalim yöneticilere meydan okur, laf atar. O zalim yöneticilere bir laftır. Yani o adil, o güzel sultanlar, beyler onlar gitti. Bindiler atlarına, gittiler. Şimdi geriye ne kaldı? Yoksul eti yiyen zalim yöneticiler kaldı. Ve onlara o sert çıkışı yapar yani içtikleri kan olusar diye. Yeri gelir hocalara laf atar. Ahir zaman şeyhleri der. İşte sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Şimdi burada bunu asıl söylemek istediği o bizim az önce bahsettiğimiz yani işte bu Elif'in manası vahdet. Biz bunu hal ile öğrendik. Yani biz bunun halini yaşadık. Sen konuşuyorsun ama yaşamadın. Yani senin bilgin sadece kitabi. Kitabi olduğu için de sen kabuğun ötesine geçemedin. Sen kabukta takılı kaldın. Özünü göremedin. Şimdi konuşuyorsun ama mana var mı sende? Mana yok. Ne var? Ezber var. Mesela İbnül Arabi Hazretleri Fahrettin Razi'ye bir mektup yazıyor. Mektubunda işte mektubun yazılma amacı Fahrettin Razi'yi tasavvuf yoluna çağırmak. Orada mesela şey der, yani şimdi biz size desek ki siz şu ilmi kimden öğrendiniz? İşte falancadan öğrendik dersiniz. O falanca öldü. O falanca kimden öğrenmiş desek, o da şu falancadan öğrenmiş dersiniz. O falanca da ölmüştür. O falanca kimden öğrendi desek, o da bilmem şu falancadan öğrenmiştir dersiniz. O falanca da ölmüştür. Ölülerden nakledilmiş bilgilerle Allah'a yaklaşmaya çalışıyorsunuz der. Biz ise ilmimizi o daim hay olandan alıyoruz doğrudan. Niye bu yola gelmiyorsun diye söyler. Aslında İbn Arabi'nin mektubunda Fahrettin Razi'ye söylediği şeyle Yunus Emre'nin bu dizesinde söylediği şey, tepki aynıdır. Yani sen kitap okuyorsun, ölmüşlerin veya şu an yaşayan birinin kitabını okuyorsun. Kitapta okuduklarını anlatıyorsun ama bu işin bir mana boyutu var. Buraya gelmiyorsun. Sen dört kitabın manasını Elif'te göremiyorsun. Sen anlatıyorsun sadece. Yunus Emre'nin bu karşıt duruşu çok kıymetlidir. Bunu böyle bütün divanından biz gördüğümüzde çok çok kıymetlidir. O yüzden onun o sertliği şeyde de vardır. Mesela Müslümanım diyen kişi 5 vakit namaz kılsa gerek der. 5 vakit namaz kılmayanın yeri cehennem olsa gerektir der. Mesela yani hani bu tarz bir şeyi var. Sert yönü var Yunus Emre'nin. Böyle bir celali yönü var. Bu önemli. Yani bunu görmek lazım. Çünkü diğer türlü Yunus Emre'yi düşmanlık anlamından farklı olarak da yanlış bir tasviri çiziliyor. Efendim işte Yunus Emre hümanisttir. Yunus Emre dinler üstü bir bakışa sahiptir. Onun dini sevgidir, aşktır. Bunu böyle kelli felli birçok insan, hoca, yazar yazdılar ciddi yazı diye. Yani hakikaten o yazıların ciddi olduğuna inanarak bunları yayınladılar. İşte bunun önüne geçmenin yolu Yunus Emre'nin divanına bakmak ve onun o celali yönünü bilmektir. Yunus Emre eğer dinler üstü bir sevgi anlayışına sahip olsaydı, o manada hümanist olsaydı, Hocalara evet mesela bu dizdeki gibi işte hepsinden iyice bir gönüle girmektir. İstersen hacca git derdi diye bunu böyle çıkarabilirsin ama sen elif dersin hoca manası ne demektir çıkaramazsın. Çünkü onu o dizenin anlamını verdiğinde, vahdeti anlattığını söylediğinde seni götüreceği bir sonraki durak şeriat olur. Ve divanın okuduğunda da işte 5 vakit namaz kılmayanın yeri cehennem olsa gerektir dizesiyle karşılaşırsın. O yüzden Yunus Emre işte mesela ne diyor? Sağ Müslüman seyrektir diyor. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu diyor. Yani bu duruşu göz ardı etmemek gerekir. Çünkü her çağın sorunudur. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu. Bugün de bu hocalardan görüyoruz. Kürsünün ve mikrofonun şehvetine kapılıyorlar. Parmaklarını sallayarak kürsüden cihat ediyorlar. Aslında yaptıkları çok insanı kazanmaktansa az insanı kazanıp kendi meşreplerine uygun çok insanı kaybetmek. Yani halkın başına zahmetli olmaya devam ediyorlar maalesef. Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Şimdi bunu iki manada değerlendirmemiz gerekiyor. Birinci mana kalp kırmamak üzerine. Çünkü bir önceki programda da söylemiştik. Yani kalp Allah'ın evidir. Cenab-ı Hak bunu kutsi hadisinde söyler. Ben yere göğe sığamadım. Mümin kulumun kalbine sığdım der. Sen kalbini kırdığın kişinin kalben bu kutsi hadisin sırrına erip ermediğini hiçbir zaman bilemezsin. Bu yüzden kalp kırmaman gerekir. Yaradan o sırrı ermiş olmasına da gerek yok. Yaradan ona o sırrı vermiş zaten. Yani onun onu fark etmiş olmasına gerek yok. Yaradan o kişiye değer vermiş, kıymet vermiş ve onun kalbini kendine mekan eylemiş. Şimdi sen kalp kırdığında işte o kalbi kırmış olursun. Sen Yaradan'ın evine zarar verdikten sonra hacca gitsen, namaz kılsan ne yazar diyor yani. O dedi diye yapıyorsun ama onun evine zarar veriyorsun. Bunun bir anlamı budur. Bir anlamı da yine aynı kutsi hadisten yola çıkarak o gönüle girmektir. Yani işte bu kalbini o kan pompalayan bir organ olmaktan çıkarıp, tamam mı? Yani işte o bedenini tamam maddi olarak yaşıyorsun ama işte mana olarak da senin o can kafesine girmen gerekiyor. Yani tamam hacca gidiyorsun, namaza gidiyorsun ama o demin dediğimiz yani ilim bilmektir. Bunun amacı var. Bunun amacı hakkın o birliğine, tek varlık olduğuna, yani tevhide, Şahitlik etmek. İlmel yakin değil, aynel yakin değil, hakkal yakin bir şekilde bunu bilmek. Bunun için yapacağın şey Hakk'ın evim dediği gönle manada girebilmek. Bu da kalpten perdeyi kaldırmakla mümkün. Başka türlü mümkün değil. İlim üç çeşitli. İlim, ilmel yakin. Kitabi bir şekilde bilmek. Ateşin yakıcı olduğunu bilirsin. İşte okumaktan mana ne dizilerinde de bu şekilde anlamak lazım. Yani okudun, tamam, bunu öğrendin. Aynel yakin ateşe yaklaşarak onun o sıcaklığını hissetmek. Yani artık hissettin, evet ateş sıcak. Hakkal yakin ateşe girip yanmak. Yani yandığında ateş olursun. Şimdi aynı şekilde sen o gönüle girdiğinde Hakk'ın mümin kulumun kalbine sığdım dediği o kalbe manada girebildiğinde işte hak ile hak olmuş olursun. Bunun bir önemli anlamı da burada budur. O zaman işte o gittiğin haccın, kıldığın namazın, tuttuğun orucun asıl amacı ne? Seni onlar nasıl dönüştürdü? Bunların hepsini öğrenmiş olursun. Amiş Efendi der ki biz bir evi başından sonuna değiştiririz, çatısı kıpırdamaz. Oradan kastettiği şey işte biraz bu. Kişi de ibadet ederek aslında çok büyük dönüşümler yaşar, değişimler yaşar ama çatısı kıpırdamaz. O onun farkına varmaz. Süreç içinde farkına varmaz. Ama mesela diyelim işte 10 sene geçer. O 10 sene geçtikten sonra işte geçmiş hatırladığında der ki ya o zamanlar işte böyle düşünüyorduk, şöyle yapıyorduk. Değiştik zamanla. Şimdi nasıl değişti bunu doğrudan anlatamaz. Ama işte onu o kıldığı ibadetler değiştirir. Şimdi o kişi hak ile hak olduğunda, o şahitlik makamına erdiğinde bu sefer kendisindeki dönüşümü de görmüş olur. Çünkü hakka şahitlik eden kişi artık o hakkın her şeyine, o her tecellisine şahitlik eder. Yani ona hakikat açılmıştır. Orada bir sınır yoktur. Bir kural, sınır yoktur yani. O şahitlik ettin artık. Tamam, sen o hakikati bildin. Hakikat her şeyi kapsar. Hiçbir şey hakikatin dışında değil. Ayrıklık yok orada. O yüzden hakikati öğrendiğinde senin o şahitliğin kapsayıcı olur. O kapsayıcılıkla sen bunu da görürsün. Bu diziyi bir anlamda yine verebiliriz. O da şudur. Bir gönüle girmektir derken bir mürşidin eteğini tutmaktır. Çünkü mürşitler O az önce bahsettiğimiz makama varmış kişilerdir. Yani doğru rehberdir. O seni o makama götürür. Tabii ki bu şu demek değil. Hani bir mürşide bağlanmak hacca gitmekten daha önemli. Bu değil yani. İmkanın varsa hacca zaten gideceksin. Ama sen bir mürşide bağlandığında o sana haccın hikmetini, mahiyetini, esasını, aslını öğretecek, bunu kavratacak. Sen ondan sonra hacca gittiğinde senin gittiğin hac daha farklı olacak. Sen zaten bir himmet ile hacca gitmiş olacaksın. Ehlullah'ın himmeti hakkın himmetidir. Çünkü ehlullah haktan gayrı değildir. Onlar tırnak içinde izinsiz davranışta zaten bulunmazlar. Bunu Sezai Bey de Mevlana kitabında çok güzel anlatır. Seyahatleri bile bir izne tabidir. Dolayısıyla sen o gönle girdiğinde o kendi gönlünün aslına girmek için çok büyük bir adım atmış olursun. Çünkü artık o halkanın içine dahil olmuşsundur. O halka işte o gönül sahiplerinin halkası. Sen de gönül sahibi olmak istiyorsun. O zaman yapacağın o. Yani kasaba gidip elma almaya çalışmazsın. Manava gitmen lazım. Sen elma yemek istiyorsan manava gideceksin. Doğru yerde olman gerekiyor. Doğru yere gidip doğru şeye doğru zamanda talip olman gerekiyor. Burada da kendini mod olarak hiçbir zaman düşürmemen gerekiyor. Çünkü sen Elest bezminde evet diyenlerdensen Allah senden rahmetini esirgemeyecektir. Bazen düşebilirsin, sürçebilirsin, aradığını bulamayabilirsin. Bu sen kaybettin demek değildir. Kur'an'da Allah der, insanoğlu çok acelecidir der. Bu senin aceleci olduğunu gösterir. İnsana sadece almak kazandırmaz. Bazen de kaybetmesi gerekir. Onu da tatması gerekir. O tecrübeyi de yaşaması gerekir. Bazen düşmesi gerekir. Hiç düşmeyen bir insan kalkmanın ne olduğunu hiçbir zaman bilemez. Yani kişinin Allah'ın elinin onun eli üzerinde olduğunu unutmazsa eğer kişi, yaşadığı her şeyde hayrına bir hikmet olduğunun bilinciyle hareket eder. Bu da onu umutsuzluktan ve isyandan alıkor. İşte bu da çok büyük bir rahmettir. Yani totalde temelde en önemli şey saf bilinçtir. Bu saf bilincin sadece Allah ile meşgul olması gerekir ve emin bir şekilde yaşaması gerekir. Güven içinde. İslam zaten güvenlik demektir. Yani eminlik, esenlik demektir aynı zamanda.
İslam, sen Müslüman dairesine girdikten sonra sana hırsızlık yapma derken mesela aslında şunu der. Kimse senin malını çalmayacak. Sana yalan söyleme derken aslında şunu der. Sana kimse yalan söylemeyecek. Çünkü sen Müslümanların beldesinde yaşıyorsun. Sana emanete ihanet etme derken aslında şunu der. Senin kimse emanetine ihanet etmeyecek. Cana kıyma derken şunu der. Senin kimse canına kıymayacak. Çünkü Müslümanlık bunu gerektirir. İşte bu gönüle girmeyi bir anlamda da bu şekilde anlamamız gerekir. Senin gönlüne girmen lazım. Çünkü Allah gönülde. Bu programı da bu şekilde bitirelim. Allah hepimizi gönlüne girenlerden, gönül sahibi olanlardan eylesin diyelim ve sonlandıralım. Bir dahaki programda başka bir şiiri okuyacağız. Üzerine konuşacağız. Görüşmek üzere.